Yeniden başlattım biliyorsunuz. Çünkü yayın donmuştu. O yüzden. Heh. Kaç kişi gelecek yayına?
Kaç kişi gelecek yayına?
Heh. Bakalım ne yapıyorsunuz? Ya başladım ya.
Bakalım ne yapıyorsunuz?
Başladım.
Ya başladım ya.
Kanallarınızı tanıtın. <clears throat> Okey geldim. Yine senin kapağını düzeltiyorum şimdi. Tamamdır.
Senin kapağını düzeltiyorum şimdi. Tamamdır.
Heh. Bilgisayardan yapıyorum işte.
Bilgisayardan yaparım işte.
Ne oldu? Geldim. Heh. Oğlum avukat nereden çıktı ya avukat? Avukat nereden çıktı? Oğlum avukat nereden çıktı ki? Heh. Pencereyi açayım. Eyvallah. Sağ ol. Heh. Heh. Kanallarınıza bakıyorum. Honyastayım. Ben de 10 ise. Ben 10.
Ya Talata şey yapmayın işte ya. Eleştirmeyin adamı ya. Wow. Mantıken mi? Arkadaşlar ben de ise yapıyorum. Bilgisayardan sohbetlere bakıyorum. O yüzden. Kamerayı açayım. Bakın. Buradan işte. Heh. Heh. Ben de size şeylerinize bakayım.
Heh. Ben de size
Bir de bunu tanıtalım. İlk. Botbasa 1000 abone oldum. Yetenek sayesinde. <clears throat> Aynen aynen. He. Allah afet. Evet hopla. Neyse kaçmaya da. Sen. Ben yaptım yapma. Hu. Sorularını liste diyor.
Telefon. Oh be. Of. Ne? Oh be, sonunda ezberleyebildim. Ya düzgün ezberleyebildim mi acaba?
Çok komik olmuş.
Şimdi. Oh be, sonunda ezberleyebildim. Ya düzgün. Ne?
Abo.
Oh be, sonunda ezberleyebildim. Ya düzgün ezberleyebildim mi?
Abo. En mutsuz şeylerine bakayım şimdi.
A şeker makinası hem de telefonlu. Alo, şeker makina, bana şeker verir misin?
Aradığınız kişi şu anda bir başkasıyla görüşüyor.
A şeker makinası hem de telefonlu.
Sen hayırdır?
Alo, şeker.
Oğlum.
Efendim.
Oğlum.
Ha. Anne. Anne ne oldu? Niye seslendin?
Tamam, bir şey yok, hallettim.
Oğlum.
Efendim.
Oğlum.
Ha. Anne. Anne ne oldu? Niye seslendin?
Tamam, bir şey yok, hallettim. Oğlum.
Efendim.
Oğlum.
Ha. Anne. Anne ne oldu? Niye seslendin?
Tamam, bir şey yok, hallettim. Oğlum.
Efendim.
Oğlum.
Ha. Anne. Anne ne oldu? Niye seslendin?
Tamam, bir şey yok, hallettim. Oğlum.
Efendim.
Oğlum.
Ha. Anne.
Kanallarınızı tanıtıyorum bakalım.
Oğlum.
Oğlum bu ikinci videon çok izlenmiş lan. Helal olsun vallahi sana.
Tanıyalım. Her şeye sinirlenen narsist babam sürekli duygu sömürüsü yaparak... Ne oldu annenle? Annenle? Şşş. Al şu parayı koy cebine. Annene de söyleme. Dondurma mı o? Aha vallahi dondurma. Hı? Lan ne var ya? Bak şimdi sen bana 10 tane vuracaksın, ben sana bir tane. Tamam lan.
Tövbe. Profilde ne var? Ben kötü şeyler göremem. Aha. Arkadaşlar yayını burada kapatıyorum. Eğer tekrar gelecek. İkinci bölümü gelecek. O yüzden bay bay. Ben kaçıyorum.